Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz üçüncü bölümde Ferit'in Seyran'ı kaçıracağı yerden arkadaşlar mekan görüntüleri geldi. Burada çekim var arkadaşlar. Şile olabilir arkadaşlar, daha ev olabilir. Burası neresi bilmiyorum. Anında sizler için paylaşacağım kamera arkası görüntülerini. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'na ilgili bomba gibi görüntülerimiz var. Sezon finalinin tarihini açıklayacağım arkadaşlar. Sizler için bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.